Nasıl bir gelindir bana anlatsana biraz.
Gelinim, yani gelin gözüyle görmedim onu, evlat gözüyle gördüm.
Ne güzel. Nasıl tanışmıştı eşiyle?
Çünkü
Oğlunun adı ne pardon?
oğlumun ismi Fatih.
Fatih'le nasıl tanıştı Suzan?
Fatih ile Adana'da Fatih'in bir arkadaşı vardı. Fotoğraf makinesi falan getirecekti satış şeyini. Orada tanıştılar.
Ha.
2 haftada bir Adana. Cumartesi, Cuma gidiyor, pazar dönüyor.
Adana İstanbul arası mekik dokudu.
Adana İstanbul arası mekik dokudu bir süre.
Aşk için.
Evet, ondan sonra da biz gittik, istedik. 2-3 ay içinde de aldık, geldik.
Ne güzel edebiyat seviyor, şiir seviyor.
Çok seviyor, çok seviyor.
Ne kadar güzel.
Üniversiteyi de evlendikten sonra okuttu, okudu, bitirdi.
Aa, bak bravo.
Hatta beraber üniversiteye onunla beraber gittim geldim, sınavlarında yanında oldum. Çocuk gibi
Sen de gitseymişsin, girseymiş, alsaymışsın diploma Hayriye Hanım. Hazır gezip geliyordun o kadar yolu.
ben çalışıyordum Zuhal Hanım.
Ne iş yapıyordun?
Yemek yapıyordum.
Aa! Bak seni gidi gidi kapalı kutu.
Yemek, çay, patronluğumu. Evet. Hemen hemen 6-7 sene yaptım.
Bayağı bir aşçılık gibi.
Aşçılık gibi yaptım. 23 seneden beri aynı firmadayım. Rahatsızlığımdan dolayı bıraktım. Emekli oldum.
Maşallah. Ne oldu, geçmiş olsun.
Ben nadir bağırsak ameliyatı oldum.
Ha, bağırsak ameliyatı olmuşsun değil mi?
Nadir görünen bir kanser türü var bende Zuhal Hanım.
Çok geçmiş olsun. Oo.
Bağırsaklarım alındı. Vücudumda bir alet var onunla.
Biliyorum.
Melanom.
Melanom.
Evet.
Hmm.
Bağırsaktaki cilt kanseriymiş. İç bağırsaktaki cilt kanseri.
Evet, melanom deyince hani renk pigmentleri, hücreleri demek bağırsakta da o türlü olur.
Hı hı. Önce kolon dediler.
Evet, ben kolon zannettim sizi ilk tanıştığımızda, bağırsağımı Allah.
Ondan kolon dendi. Sonra işte 5 gün 10 gün arayla 6-7 defa attı. Ondan sonra 6-7 defa ben parça alınmak için girdim çıktım. O parçalar önceki şeyi ışın tedavisine başladık. Her şeye başladık, yaptık. Yeniden atınca bu sefer 6.'yı doktor dedi ki atan bir hastalıkmış. Yani sürekli atıyor. Çünkü ben metastaz yapıyor.
Metastaz yaptı.
Ameliyat olman gerekiyor dedi. Ameliyatı ben hiç istememiştim Zuhal Hanım.
Ama başarılı geçti değil mi?
İstemedim.
Çok şükür.
Başarılı geçti. 13-14 saat bir ameliyat sürecim oldu.
Oo, bayağı.
Bir hafta hastanede bayağı bir kötü durumlar geçirdim yani.
Çok büyük geçmiş olsun. Ne kadar oldu bunları yaşayalı?
Sağ olun. 2,5-3 sene olacak.
Aman geçsin gitsin. 2 sene sonra risk azalıyor benim bildiğim. 5 yıl geçtikten sonra, taramalar temiz çıktıktan sonra.
Şimdi 1,5 sene, evet yani İnşallah nerede varsa hiç kimseye gelmesin.
İnşallah Allah'ım geçsin gitsin. Bir daha da gelmesin. Evlerden ırak olsun.
Ameliyattan sonra şeyi attı, lenf bezimi attı.
Oo, sıçradı lenfleri.
Sıçradı, ameliyattan sonra sıçradı. Bu aldığım kemoterapi Allah'a şükürler olsun o lenf bezimdekini kuruttu, şey yapmadı.
Çok geçmiş olsun. Aman çok şükür, çok şükür.
Ameliyat bölgelerimde de hiçbir şey kalmadı.
Aman şükürler olsun, kalmasın.
1,5 sene kemoterapi aldım.
Allah herkese de şifa versin bu hastalığı ve bütün hastalıklardan Allah'ım bizi korusun.
Amin. Nerede varsa Rabbim.
Buyurun mutfağa geçelim, gelinimizle buluşalım.
Nerede varsa.
Buyursunlar.
Tamam.
Buyurun geçiniz lütfen. Hayriye Hanımcığım buyurun.
Buyurunuz.
Bugün burası sizin. Aa!
Evet.
Hoş geldin. Sen ne zaman geldin?
<laughs> Suzan bizden evvel gelmiş.
Evet, ben hazırlıklarımı yapıyorum.
Sebze kalite kontrol yapıyor. Ne haber?
Evet, evet.
Hazır mısın yemek yapmaya?
Hazırım, hazırım, aynen hazırım.
Heyecan nasıl?
Heyecanlı değilim. Heyecanlanırsam işleri mahvederim. O yüzden heyecanlı değilim.
Aynen. Hiç heyecana biz yokmuşuz gibi davran.
Evet.
Hele bu mikser hiç yokmuş gibi davran.
Evde yaptığım gibi yapacağım. Aynen, evde yaptığım gibi yapacağım.
Zaten olmasa da olur, olsa da olur. 2,5 saatini başlattım.
Yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin. Bol şans sevgili Suzan.
Tamamdır, okey. Teşekkür ederim.
Bugün Suzan yarışıyor. Son yarışmacımız. Büyük final. Bu akşam bu evde birisi 15.000 TL ile gidecek. Boş çantayla gelecek, doldurup gidecek. Aynı zamanda en iyi ekmek yapanı da seçeceğiz. Sarımsaklı, meyveli, çekirdekli, tahıllı ekmekler yedik. Bugün de senin ekmeğin neyliydi? Soğanlıydı değil mi?
Soğanlı zeytinli ekmek yapacağım.
Soğanlı zeytinli ekmek yapacak. Bakalım Suzan nasıl yapacak ekmeği?
Evet.
Kayınvalidelerin oylarıyla belirleyeceğiz.
Umarım beğendiririz.
Zuhal Hanım, size küçük bir ikramım.
Efendim Hayri? Aa, nedir bu?
Kızınıza üzüm suyu, siyah dut suyu.
Ay çok teşekkür ederim. Ne kadar faydalı, ne kadar güzel. Hem de bana gelmiş. <laughs> Oo, bana gelmiş. Ellerinize sağlık. Niye zahmet ettiniz?
Sağ olun. Olsun.
Bu telaşınızın arasında.
Sağ olsunlar bana da getirmişler. Çok teşekkür ederim hanımlar.
Kavanozdaki size.
Bu ne şimdi?
Anneciğim, miksercim seninkini özel çektirdik dedin ya.
Hayır, hayır.
Hayır mı?
Çift çekme mi seninki?
Nedir?
Bak benimki tek çekim, belli partiküller var.
<laughs> Bunu şimdi sunacağım, öteki size.
Aşk olsun anneciğim. Miksercim sana özel dedin ya. Teşekkür ederim anneciğim, gerçekten çok kibarsın.
Çok, çok, çok kibar.
Ekmek hamuruyla başlayan gelinimiz suda erittiği kuru mayaya bir bardak süt karıştırıyor.
Vallahi 500 bölüm nasıl geldi, nasıl geçti? Zaman su gibi akıyor.
O da bize kısmet bir
Size
Umarım
Zuhal Hanım.
kısmet.
şans getirir 500.
Evet.
İnşallah vallahi iyi dedin
İnşallah.
Evet.
Suzan. 500. bölümümüz sana uğur getirsin iş.
Evet, umarım.
Ne yaparsın kazanırsan parayı?
Eşime destek olmak istiyorum. Bir de eşim şoför, süt dağıtımı yapıyor kendisi.
Ne iş yapıyor eşin? Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Kızıma da eğer kazanırsam güzel bir oda takımı almayı düşünüyorum.
Ay canım Epilia'ya.
Evet, gelmeden önce de elini açıp dua etti. Umarım kazanırsın, bana prensesli bir yatak alırsın demişti.
Ay canım kurban olurum, Allah kabul etsin.
Evet.
Benim kızım da her gece dua eder. Bir şey oldum derim ki Lina bak kızım çocukların duası kabul olurmuş.
Evet, evet Zuhal Hanım.
Hadi anne amin amin yapalım der.
Evet.
Ne güzel ya insan tabii ki.
Allah ömürlerini uzun etsin.
Tabii ki Allah ömürlü etsin hepsini. Şansı bahtı açık olsun, duaları kabul olsun.
Amin.
Yarışmacımız ekmek hamurunun kıvamını un dökerek ayarlamaya çalışıyor.
Çocukları sevindirmek kadar güzel bir şey yok.
Amin.
Hele insanın kendi evladı. Tabii sen bu duyguyu hiç bilmedin, bilemeyeceksin de. Bekar kendisi hala.
<laughs> Tamam.
Korkarım ki öyle de kalacak.
Öyle de kalacak bu gidişle.
Yani şimdi ben diyelim ki 7 sene 8 sene sürdü bu program. Sen devam mı edeceksin?
Ederim tabii ki. Nice nice senelere Zuhal Hanım.
Yani biz 12 senelik daha sözleşme yaptık kanala.
<laughs>
Ama seni bilemiyorum, 12 sene daha çekemem seni.
Nice nice senelere Zuhal Hanım.
Belki ben olmam başka sunucu gelir. Aa evet, ben yapımcı olarak devam ederim.
Ha, olur mu?
Bilmiyorum Zuhal Hanım. Seyircimiz sizi çok seviyor.
İnsan der ki sizsiz olur mu Zuhal Hanım? Ben sizi...
Aynı zamanda da yapımcısınız, ondan diyorum.
İnsan olmaz, ben sizsiz yapamam diyeceksin.
Dedim zaten.
Demedin.
Gerçekten dedim.
Demedi dedi mi?
Demedi.
Programımızın adı bile Zuhal Topal'la Sofrada.
Ay bir şey geldi aklıma. Seni Türkiye'ye göstereyim mi? Seni görsünler artık, yeter.
Bir Zuhal Hanım.
Yeter bu gizem. 3 sene oldu. Hadi 500. program şerefine bu gece mikserin kim olduğunu göreceksiniz.
Şerefine evet.
Bu akşam büyük finalde size büyük bir sürpriz.
Gösterelim.
Mikser geliyor.
Eyvah!
Hadi. Git takım elbise al kendine.
Olmaz Zuhal Hanım. Saçlarımı bakıma almam lazım. Seyircimizin karşısına böyle çıkamam.
Cilt bakımı, manikür, pedikür çok bakımlı.
Evet. Evet, evet.
Metroseksüel kendisi.
<laughs>
Çok çok baksana saçlarına.
Anneciğim, metroseksüel ne demek biliyor musun?
Duydum. Bilmiyorsam da duydum.
Sen Düzceliydin değil mi?
Evet Zuhal Hanım, bir tarafım Düzceli.
Hangi tarafı? Sağ tarafı mı, sol tarafı mı?
Baba tarafım Düzceli ama anne tarafım Mardinli.
Aa Suzan duydun mu?
Evet, hemşeri çıktık.
İnandın mı?
Tabii ki hayır.
Ama bu sefer doğru söylüyorum. Ama yalancı çoban işte. Doğru söyleyince bile kimse inanmıyor. Karaca'yı bilir misiniz anneciğim?
Hiç duymadık Karaca'yı.
Oğlum dün toplar çevreciklilerden değil miydin sen?
Hayır.
Köyden. Bak hazır şiir de seviyormuş Suzan. Kızın ismi de Epilya'ymış. Şimdi sana şiir geliyor. Önümde durur üzüm suyu. Düzelmez bir türlü bu mikserin huyu. Şuracıkta bulsam bir kuyu. Yemin ederim şimdi uydurdum.
Çok güzel.
Dur sonunu kuyu.
Atsam onu.
Hadi mikser sen git biraz uyu.
<laughs>
Bravo Zuhal Hanım, bravo.
Sağ ol. Son olmadı ama kuyu güzel oldu ha. Böyle bir heyecanlandım, bir sevindim. Sen 5 yıl kuyuda çıkrık olarak çalıştın değil mi?
Ben 5 yıl kuyu olarak çalıştım Zuhal Hanım.
Kuyu gibisin zaten, yutuyorsun.
Gerçekten öyle.
Bak bak içti üzüm suyunu gördün mü? Bak gitti şişe, nerede boşu?
Misafirlere mi verecektin anneciğim?
Verecektim misafirlere.
Ay yazık oldu.
Ne oldu Suzan?
Hamurumu bitirdim. Hamurumu evet mayaladım.
Ekmeğin hamurunu yoğurdum bile. Düdüklü bir şey oldu mu, yandı mı?
Yo hayır yanmadı da mayalanması için uygun bir sıcaklık arıyorum.
Yok yok, yanmadı.
Miksere ver, çok sıcak bir insan. Fırının içine koy.
Fırının içine koyalım.
Fırının içine koy, sonra da aç ki plastiği yansın.
Hayır açmayacağım tabii ki.
Plastik farklı bir tat, aroma verir ona. Onun o kokusu, buğusu.
Ekmeğin hamurunda bir farklılık var mı?
Hamur hayır, farklı bir hamur yapmadım. Mayamı önce şekerle özleştirdim daha iyi mayalansın diye.
Tamam sen işine bak canım.
Evet, aktif olsun diye onu koydum.
Okey. Şeker.
Yaş maya mı koydun?
Kuru maya koydum.
Fark etmiyor. Yaş da konulur, kuru da konulur. Çok fark etmiyor.
Soğanlı yapacaktın.
Süt koydun mu?
Süt, evet bir bardak süt koydum. Daha mayaya aktifleşmesi için daha iyi olur diye.
Soğanlı yapacaktın.
Evet, soğanı mayalandıktan sonra ekleyeceğim. Hamur cıvıklaşmasın diye.
Soğanlı ve zeytinli ekmek. Evet, bakalım nasıl olacak. Dünkü ekmek çok güzeldi. Bakalım bugünkü ekmek nasıl olacak?
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.